Herkese selamlar. Karşınızdayız bir kez daha. Ee, Nadal yirmi bir. Evet, e, Nadal Avustralya açığı e, kazandı. Avustralya açığın gümbürtüsü biliyorsunuz turnuva başlamadan önceden itibaren kopmuştu. Neden? İşte Djokovic katılacak mı, katılmayacak mı? Ama e, Sırbistanlı oyuncumuz elendi biliyorsunuz. Sebebi de yalan beyandı. Aslında bütün mevzu bunun üzerine kurulu. Yani hatta geçenlerde B B C Türkçe'de şey vardı, döküm vermişler. O testler gerçekten doğru mu, ne zaman yapılmış, hangisi vesaire vesaire. Turnuvaya geldiğimizde de e, Nadal e, geçtiğimiz sene Eylül ayında ameliyat olmuştu. Fotoğrafları vardı böyle şeylerle, e, değneklerle. E, ve şunu söylüyordu: bu turnuvada geçtiğim her tur benim için bir başarıdır diye başladı turnuvaya. Ve e, turları teker teker geçerek geldi. Diğer taraftan ise Medvedev, Medvedev Amerika açığı kazanmıştı. Ee, ki şöyle hatırlayalım, Djokovic geçen sene aynı yıl içinde dört Grand Slam'i kazanırsanız Golden Slam yapmış oluyorsunuz. Onlar da nedir? Avustralya, Fransa, İngiltere, Amerika. Şöyle bir düşünün, haritada da öyle geliyor. Bak Avustralya, Fransa, İngiltere, Amerika diye e, geliyor. E, onu önlemişti Medvedev ve e, çok da iyi e, formda olarak geldi Medvedev diğer taraftan. E, Nadal da bu, bu taraftan geliyordu. E, yarı final karşılaşmalarına e, baktığımızda e, Tsitsipas'ı geçti Medvedev, Nadal ise Berrettini'yi geçti ve e, be, Nadal bir önceki turda da e, ş, e, üçüncü sette bir e, yavaşlayıp beşi beş sette geçmişti karşılaşmayı ve şunu konuşuyorduk hepimiz. Acaba Nadal maç uzarsa ne yapar? Büyük bir ihtimalle herkes hani Medvedev maç uzarsa kazanır diye düşünüyordu. Maç başladı. Medvedev ilk iki set rüzgar gibi ve Nadal da çok fazla hata yapıyordu. İlk set, ilk servisleri yüzde ellinin altında oyuna giriyor. Hatta böyle skorboardda gösterdi. on sekiz çift hata Medvedev yapmış, otuz altı çift hata Nadal yapmış. Dedik ki herhalde buraya kadarmış. Üçüncü set üç iki Medvedev önde. Nadal servis atıyor. Maç sıfır kırk. Onu kırsa Medvedev maçı kazanacak. Bu arada ikinci sette Medvedev, Nadal beş üçe getirmişti. Oradan seti aldı tiebreak'te Medvedev. Dolayısıyla hepimiz gitti dedik. Fakat e, oradan sonra Nadal hakikaten hani şey olarak da e, ter attı derler ya, gerçekten ter attı. Hatırlı, maçı izleyenler hatırlayacaktır. Bayağı böyle şıpır şıpır ter damlıyordu. O teri atınca e, bir anda e, Nadal başladı oynamaya. Nasıl olsa maç gitti diyerekten ve oradan döndürdü karşılaşmayı. beş buçuk saat süren epik bir e, savaş gibiydi hatta, öyle diyelim. E, ve bu beş buçuk saatin sonunda Nadal kazandı ve hatta şöyle söyleyelim, e, şey töreninde sandalye getirdiler. Hani ayakta duracak hali yoktu.
Buna da bir parantez açalım. Bu tenisçilerin e, an, e, bireysel koçları nasıl çalıştırıyorsa bu adamları, iki gün önce beş buçuk saat oynuyorsun. İki gün sonra yine beş buçuk saat çıkıp karşı karşıya ve tek kişisin, dinlenecek halin yok vesaire vesaire. Çok büyük bir başarı. Medvedev'de tabii <clears throat> e, hani İngilizce'de love and hate dedikleri aşk ve nefret ilişkisi e, tribünlerle sürekli yaşıyor ki bir önceki turda hatırlayın e, hakeme e, bayağı aptal mısın falan demişti. on iki bin dolarda ceza aldı oradan. E, ama tabii Medvedev daha çok genç, e, kazanır. E, Nadal yirmi birinci kez kazandı. Şimdi bu Grand Slam'ler öyle bir olay ki senede dört tane var. Ve Nadal, Djokovic, e, Federer yirmişer tane kazanmışlardı. Nadal yirmi bir yaptı bunu. Ki e, dördüncü sırada olan, yani en fazla Grand Slam kazanan üç tane kazanmış. Yani adamlar nasıl kuruttuysa <laughs> kayıp jenerasyon var zaten onların dönemine denk gelenler. Herhangi bir şey olamadılar ama Nadal'ınki çok büyük bir başarı, çok büyük bir ilham kaynağı. Bu arada şunu da söyleyelim. Hani milyar doları falan olan adamlar bunlar. E, Nadal'dır, Federer'dir, Djokovic'tir ama bunlar e, fonlar kuruyorlar kendileri ve işte fakir çocukların tenise e, dahil olabilmesi için işte belirli hastalıklarla ilgili fonlar kuruyorlar. Ha, bu arada Amerika'nın ve Avrupa sistemi bu yönden çok iyi. Bunu vergi olarak vereceğine kendine bir tane foundation kuruyorsun e, ve onunla da yardım kuruluşu diyelim biz ona. Parayı oraya aktarıyorsun. Böylece o parayla sen insanlara faydalı oluyorsun. Bir sonraki turnuva e, Fransa olacak, Roland Garros, ki Roland Garros'u biliyorsunuz Nadal on üç kere kazandı. Onu da kazanırsa yirmi ikinci Grand Slam'ini kazanmış olacak. Federer zaten, ki ben bir Federer fanıyım. Federer zaten e, belki Wimbledon'a katılır, belki de bırakır, belli değil. E, dolayısıyla çok büyük bir e, başarı. E, Nadal bu arada şöyle bir enteresanlığı da var. Nadal'ın e, amcası, e, o da futbolcuydu. E, Mallorca efsanesi. Barcelona'da da oynamıştı ama Nadal e, hasta bir Real Madridli. Hatta Real Madrid başkanı olmak gibi e, şeyleri olduğundan da bahsediyor. Hayalleri olduğundan da bahsediyor. Beş buçuk saat. Yani şunu da ekleyelim. E, milli takım arasına gelmesi e, reytingleri de bayağı bir patlatmıştır. Çünkü insanlar maç olsa illaki e, bir buçukta Heyecan Fırtınası Kasımpaşa Karagümrük <laughs> maçını izlerlerdi, değil mi? E, uyku getiren, uykudan önce. E, o maç olmaz ama uykudan önce ya. Uykudan önce Sivas Malatya maçı olabilir belki. Peki.
Bir diğer olay yine Türkiye'de kimsenin ilgilenmediği ama bizim ilgilendiğimiz Super Bowl'da kimlerin oynayacağı belli oldu. on üç Şubat'ta e, Kaliforniya'da oynanacak karşılaşma. E, Los Angeles Rams e, finale kaldı. Diğer taraftan da Cincinnati Bengals kaldı. Cincinnati Bengals, ben onlara şey diyorum, sinsi kaplanlar. E, Cincinnati kısaltılmışı. E, Cincinnati Bengals e, son e, karşılaşmada e, Kansas City Chiefs'i geçtiler ki son üç e, Super Bowl'da oynamışlardı. İşin şey tarafı şu. Normal süre berabere bittiğinde e, uzatmalarda yazı tura atıyorlar. E, yazı turayı kazanan hücum ediyor. İlk golü atan da kazanıyor. E, şey Kansas City Chiefs bu yazı turayı hep kazanıyordu. Bunda da kazandı ama bu sefer kazanamadılar. E, on üç Şubat'ta olacak Super Bowl e, ve e, Los Angeles Rams'le e, Kansas City Chiefs pardon elendiler. Cincinnati Bengals karşı karşıya gelecek. Dünyanın en büyük organizasyonu. Anlayıp anlamamanız önemli değil. Tavsiye ederim, izleyin. Gerçi gece iki buçukta oluyor. Sabaha kadar da sürüyor. Devre arası şovları çok ünlüdür. Ben yine de tavsiye ederim. Herhangi bir şeyin finalini izlemek lazım. O sporu bilmenize gerek yok. En iyileri karşı karşıya geliyor diye düşünüyorum. Buradan da barbarların sporu futbola gelelim. Ben hani diyordum ya Galatasaray hızla Fenerbahçeleşiyor diye. O süreç devam ediyor. Şimdi sırada şöyle bir şey var Galatasaray'ın Fenerbahçeleşmesi için. Ali Koç'un ilk sezonunu hatırlayın. Devre arası transferleri Sadık Çiftpınar, Tolgay ve de Serdar Aziz'di değil mi? Şimdi Gomis geldi. Kaleci geldi. Şimdi bir tane daha oyuncu gelecek. Efecan'ın üç büyükten birine iki oyuncu bir buçuk milyon euro gibi bir paraya transfer olduğunu du- duydum ben. Ya da böyle söylenti var diyelim. Efecan'ı dolayısıyla Galatasaray'a gider diye düşünüyorum bu denklem içerisinde. Ee, Beşiktaş zaten transfer yapmayacağını açıklamıştı. Ee, Galatasaray'da e, Torrent'in açık şeyi vardı. Basın mensuplarıyla e, söyleşisi vardı. Orada söylediği, yani ben hazırlıklı geldim. Ne olacağını biliyordum. E, Galatasaray e, teklifi reddedilmez. E, işte durumu düzelteceğiz e, şeklinde açıklamaları var. Ama ben hala söyleyeyim, <clears throat> Torrent'in işi çok zor. Alanyaspor, Kayserispor, Göztepe. Galatasaray bu üç maçtan altı puan ve üstü alırsa okey, ama iki beraberlik aldın. E, aşağıdaki piranalar gibi saldırıyor aşağıdakiler küme düşmemek için. İşi çok zor Galatasaray'ın. E, Mart'ta da Galatasaray'ın biliyorsunuz o efsane mali kongresi var. Ya ben çok büyük bir ihtimalle Mayıs'ta Galatasaray'da ya da Haziran'da yeni bir kongre görürüz diye düşünüyorum. Gomis transferi çokça konuşuluyor.
Gomis alınmalı mıydı? O kadar para verilir mi? iki buçuk milyon eurodan bahsediliyorlar bir buçuk sene için. Performansa dayalı bir kontrat yapıldığından bahsediliyorlar. Valla denize düşen Gomis'e de sarılır. Bu arada tabii Cagney hemen bir Instagram postu atmış. Ben otuz golle gol kralı oldum. O yirmi dokuz golle gol kralı oldu diye. Gomis konusuna ben eleştirmiyorum. Yani buraya kadar getirdiysen Gomis'i de alırsın. Gomis golcü müdür? Golcüdür. Atar mı? Atar. Önder Özen gibi konuşayım. Yani Fenerbahçe'de alsa iş yapabilecek bir oyuncu. Asıl soru şu. Gomis'i beş yüz bin dolar ya da euro için gönderdi Galatasaray. Onun üstüne kaç beş yüz bin euro verdin? Demek ki tutan bir şey varsa oynamayacaksın. Sessiz oynayan bir çocuk varsa dokunmayacaksın. Hani bırak oynuyor orada, dokunma o çocuğa. Gel başka bir şey bulalım dedim mi huzuru kaçar. Gomis de aynen böyle oldu. Galatasaray'da aslında altyapıdan itibaren önemli bir oyuncuydu o. Herkes de biliyordu fakat işte menajerini değiştir dendi. Oynatılacak mı oynatılmayacak mı dendi. Hatta hazırlık maçında onu sağ bek denedik dedi galiba Torrent. Marsilya'ya gitti. Ya aslında buradaki temel konu şu. Avrupa kulüpleri artık Türk oyuncularını Süper Lig'de oynamadan almaya başladılar. Asıl mevzu bu. Bunun, bunun üzerinden konuşmak lazım diye düşünüyorum ben kendi adıma. E, yolu açık olsun. E, Mustafa Kapı da gerçi gitmişti değil mi Lille? Sonra o da Demirspor'a döndü. Hepsi başarılı olacak anlamına gelmiyor ama gitsinler ya. Burada durmasınlar. Bence vizyonları olsun. E, ben o yönden e, bu kararı alan arkadaşları destekliyorum. Beşiktaş bir kere şunu açıkçası Önder Hoca söyledi değil mi? Transfer düşünmüyoruz dedi. Yani bu yönünü takdir ediyorum Beşiktaş'ın. Çok netler. Ceyhun Kazancı ile ikisinin hafta içinde röportajları vardı. Ceyhun Kazancı'nın koyduğu vizyon, yapmak istedikleri çok doğru. Ama hepimizin bildiği bir gerçek var. Yani Şenol Güneş gelirse ne Ceyhun Kazancı kalır, ne Önder Karaveli kalır. Orada da şöyle bir soru işareti oluştu benim kafamda mesela. Ee, hani teknik direktör bakıyoruz demişlerdi. Önder Hoca bir röportajlarından birinde ne dedi? Burada Beşiktaş'ın hocası var, niye hoca bakıyorlar gibi minvalinde bir şey söyledi ve bir anda ortam değişti. Demek ki orada e, birlikte gitmiyordu o konu. Bir anda değişti. Ama şunu da kabul edelim. Şimdi Önder Hoca kalan maçların e, bir iki tanesi hariç kazandı. Türkiye Kupası'nı kazandı. E, ne diyeceksin o zaman? Yollayalım mı diyeceksin? Diyemezsin. Benim gördüğüm yabancı hoca falan da bakacağını sanmıyorum Beşiktaş'ın. Şenol Güneş ya da Önder Karaveli'ye indi bence denklem. Yani Önder Hoca devam edemezse Şenol Hoca'ya dönecekler. Ki bu da bu arada yanlış da değil bu arada. Ben bunu eleştirmem yani. Şenol e, Güneş tutmuş bir e, formül. Beşiktaş taraftarı onu seviyor. Beşiktaş da, o da Beşiktaş'ı seviyor. Devam edebilirler. Orada da mesela Ljajic'le ilgili konu çok acayip. Yani hakikaten şu sözleşmelerin e, Avrupa ve dünyada değişmesi lazım. Yani bir oyuncu oynamak istemediğinde hiçbir şey yapamıyorsun. Parasını istiyormuş yani oynamadığının parasını falan da istiyor. Ha bu arada ister yani, ben ona hiçbir şekilde karışamam. O sözleşmeyi yaparken düşünülmesi gereken bir konu.
Bir diğer konu da Salih konusu. Yani Salih, e, Alanyaspor'un suyundan mıdır, havasından mıdır oraya giden top oynuyor. Oradan gelince bir anda şey oluyor, uyanıyor. Ne oldu, ben top mu oynadım? Hayır oynamam ben. Bu ne, top mu, bomba mı? Ben bunu şey karakola götüreyim havasına giriyor herhalde. Ee, Salih'in de Başakşehir'e gitmesi, o da ayrı bir hikaye yani. Hani hiçbir şey yapamamışken burada Başakşehir'e gitti. Ha, Başakşehir'e gitmesini eleştirmiyorum. Oraya öyle o rolde bir oyuncu lazım. <clears throat> Yani o sekiz numara dediğimiz e, Mahmut'la o bağlantıyı kuracak. Evet. Ya Visca'nın yokluğunu başka bir oyun sistemiyle değiştirebilirler. Trezeguet gerçi geliyor oraya da. Ee, Başakşehir ayrı bir konu. Yani Başakşehir, Crivelli mesela Fransa'ya yine kiralık gitti. Başakşehir'in de ben transfer politikasını son dönemde çok anlamadığımı söyleyebilirim. Yani garip e, isimler gelip gitmeye başladı oraya da. Yani Emre Çolak mesela ne alaka? Bu benim fikrim elbette. Ama e, kabul edelim ki Emre Belözoğlu ile birlikte ilk dörde girdiler. Hani o şeyi atlattılar tekrardan. Ee, yaşadıkları o bunalımı atlattılar. Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek Başakşehir. Belirleyici olacak o maç. Yani Başakşehir Fenerbahçe'yi yenerse yeniden o ilk dört mücadelesinde, ilk üç mücadelesinde devam eder. Ee, kaybederse de çok bir şey kaybetmez ama en azından o şeyi e, sekteye uğramış olacak. E, çıkışı sekteye uğramış olacak. Başakşehir'in Emre Belözoğlu'nun da açıklamaları vardı. Ee, ya Emre Hoca sürekli şey diyor ya, hani bu pro lisansla ilgili olarak bir tek benim, benim üzerimden bunu konuşuyorlar. Hayır. Yani kimse Emre Belözoğlu'nun e, başarı ya da başarısızlığını sorgulamıyor. Yani böyle bir kriter var. O kriter sende var mı yok mu? Onu sor, sorguluyor hocam. İnşallah en kısa zamanda alırsın, devam edersin. Fenerbahçe konusunda e, şey gibi oldum, böyle Gargamel gibi böyle üstten sürekli şeyleri hani e, şirinlerle üstündeki adam gibi olduk ama Fenerbahçe'nin hala hocası yok. Yani geçenlerde haberler okuyorum. E, Löw ne istediğini Fenerbahçe'ye bildirdi diye. Abi niye en başta söylemiyor ki, değil mi? Yani şu ana kadar beklemiş mi ne istediğini söylemek için? İsmail Hoca'nın yine basın mensuplarıyla söyleşisi vardı mesela. E, o da demiş ki işte altı ile sekiz numara oynayabilecek bir oyuncuya ihtiyaç var. İşte e, mevkiler belirtmiş. Haklı. Yani belirtir adam. Yani çünkü başarılı olmak istiyor o da. Ama yeni teknik direktörün bundan haberi var mı? Yani yeni teknik, yani ya da bazı oyuncuları diyelim ki dese ki İsmail Kartal, ben bu adamı istemiyorum ya. Kadro dışı bıraktı mesela, kavga etti. E yeni teknik direktör istiyorsa ne olacak? Ee, yani Fenerbahçe'de e, Sayın Ali Koç, yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Demişti ya benim Covid oldum ben, o yüzden halledemedim. Görüntülü de olmuyor. O bir hafta on beş güne hallolur demişti. Bir hafta on beş günü geçeli yıllar oldu yani. Hala Fenerbahçe'nin bir teknik direktörü yok. Açıklanmış bir teknik direktörü yok. İsmail Kartal Fenerbahçe'nin teknik direktörü. Bana kalsa İsmail Kartal'la sözleşmede imzalasınlar, devam da etsin. Yani ben İsmail Kartal'ın e, teknik direktörlüğü ve başarılı olabileceğine dair hiçbir e, kaygım ya da tereddütüm yok. Ama böyle bir durum da yok. Yani Fenerbahçe'de e, herhangi bir açıklama vesaire de yok. Durum vahim. Sol bek alıyordu Fenerbahçe değil mi? Konan alıyordu. Kimmeryalı Konan. Ama onda da e, imza parası istemiş galiba. Almıyor. Şimdi bak Fenerbahçe'nin hikayesi bu. Fenerbahçe o sol beki almadı. E Başakşehir maçı var. Az önce konuştuk. Fenerbahçe Başakşehir'i yenerse ilk üç mücadelesinde önemli bir avantaj elde edebilir. Ama kaybederse Fenerbahçe için ilk üçte de geride kalmaya başlayacak. E senin ihtiyacın sol bek. E almıyorsun. Yani inanılır gibi değil ya. Yani diyorum ya Fenerbahçe futbolu ben her videoda soracağım. Fenerbahçe fut, yönetiminin futbolda yaptığı bir tane doğru şey var mı arkadaşlar? Soruyorum ya. Bir tane doğru karar var mı? Cevap verebilen varsa söylesin. Israrla da söylüyoruz ama umursamıyorlardı. Fenerbahçe yönetiminin yapacağı şey en mantıklı şey bir kongre tarihi belirlemek ama böyle bir niyetleri olmadığı da ortada e, Fenerbahçe'de. E, dönelim yine Fenerbahçe'nin Antalya kampına on üç oyuncu yoktu. Yani bunu ben söylemiyorum. İsmail Kartal söylüyor. E, o on üç oyuncu olmadan oraya gittiler Fenerbahçe. E, bu hafta Başakşehir maçı var. Bak Fenerbahçe Başakşehir maçıyla başlıyor. Sonra kupada Kayseri maçı var. Sonra UEFA Avrupa Ligi maçı olacak. Hani hep diyorlar diye üçlükte üç kulvarda yürüyen Fenerbahçe. Bir anda o sıfıra düşebilir o kulvarlar. Yani arka arkaya hepsini kaybettiğin zaman. E, dolayısıyla yani Fenerbahçe maalesef yönetilmiyor arkadaşlar. Yani hep bu örneği veriyoruz. Koç Holding böyle yönetilseydi eğer e, Koç Holding mi kalırdı ya da Koç Holding'de el koyardı. Yani Rahmi Bey geri dönerdi değil mi? Yeniden işin başına geçerdi ama Fenerbahçe'de artık o normal hale geldi. Kimse bu konuda tepki bile vermiyor artık. Trabzonspor tabii en sessiz ve derinden gideni olduğu için e, Trabzonspor Bursaspor'dan üç oyuncu transfer etti ve aynı zamanda Altınordu'dan da e, Enes'i almışlardı. E, gelecek adına çok iyi. Umarım Trabzonspor Beşiktaş'ın başına gelen e, kazığı yemez. Önder Özen zamanında Türk oyuncuları almışlardı ya. Sonra bir anda yabancı sayısı serbest bırakıldı. Trabzon'un başına da olabilir. Ama Türk oyuncuların serbest bırakılmasından bağımsız üç tane çok önemli genç yeteneği aldı Trabzonspor. E, bu arada Kouassi'yi de almışlardı. O da geri döndü. Şeyi söyleyecektim. Galatasaray Fenerbahçe ilişiyor demiştim ya. Fenerbahçe'nin başına gelecek şey Galatasaray'ın başına geldi. Fil dişiyle Mısır bir araya gel- oynamıştı.
Fil dişi elese Muhammed geri dönüyordu, Mustafa Muhammed. Mısır eledi. <laughs> Galatasaray için bir hafta daha kaldı Mustafa Muhammed. Eskiden Fener'in başına gelirdi böyle şeyler. Şimdi Galatasaray'ın başına geliyor. <clears throat> Trabzonspor e, Kasımpaşa ile oynayacak. Trabzonspor bu, bu yönden bence şanslı oldu. Kasımpaşa tam istim üstündeydi. Böyle e, o hızla gelecekken bir durmuş oldu. Trabzonspor'un eksikleri geri döndü. Sakatları geri döndü. Kendi sahasında Kasımpaşa maçıyla yeniden e, kazandığı takdirde artık geri sayım başlıyor. Ben onu söylüyorum. Liverpool'un pandemi dönemi gibi. Şampiyonuz şampiyonuz ama işte mesela Trabzonspor taraftarısın, hep şeyden korkuyorsun. Ya lig yarıda kalırsa, ya bir şey olursa, hani artık korkun onun üzerine. Beyaz sezon mu diyorlardı ona, beyaz bayrak sezonu ilan edilirse. Ya bu noktadan sonra kolay kolay bir sıkıntısı olacak gibi değil. Konyaspor e, beklenen takviyeleri yapamadı. Ciddi eksikleri var Konyaspor'un biliyorsunuz ve o takviyeleri yapamadı. E, bu arada yaparlar mı diye düşünüyorduk. Yapamadılar. Yine takım oyunuyla halletmeye e, çalışacaklar. Küme düşme hattındaki takımlardan e, hala ben Altay ve Malatyaspor'un kurtarmasının çok zor olduğunu düşünüyorum. E, Antalyaspor da bence çok büyük bir ihtimalle küme düşmenin en önemli adaylarından. Giresunspor sessiz sedasız transferler yaptı. Onları izlemek lazım onlar adına. Çaykur Rizespor belirleyici olacak. Göztepe ile Kasımpaşa bakalım o e, çıkışlarını devam ettirebilecekler mi? Bu ara onlara kötü mü gelecek? Çünkü o, bazen e, ara e, mesela Galatasaray iyi gelebilir bu ara. Galatasaray'da her şey kötü giderken bu ara geldi. E, hangi takıma iyi geldi, hangi takıma kötü geldi? Hep birlikte göreceğiz. E, Newcastle transferler yaptı. Avrupa'da da aklıma gelenler hemen onlar. E, Tottenham Juventus'tan Bentancur'la Kulusevski'yi aldı. E, büyük transfer olarak hemen aklıma onlar geliyor. Barcelona e, PlayStation transferleri yapıyor, değil mi? Aubameyang'ı aldılar. E, Adama Traore'yi aldılar. Barcelona'yı izlemek lazım. Yani onlar da yine o şeyi arıyorlar ya, o ileri üçlüyü arıyorlar. E, Suarez, e, Messi, Neymar'ı arıyorlar. Zaten çok konuşuldu ama Nergisler de onu konuşur. Büyük bir ihtimalle Serdar'la. E, şeye in röportajı vardı. E, Haaland'ın en sevdiğin yemek ne diyor? Kebap diyor. E, ben de ilk, herhalde ilk yazmış olabilirim Come to Adana Demirspor diye. Bu arada Haaland'ın e, röportaj sorunu var biliyorsunuz değil mi? Böyle sorulara bir cümleyle cevap veriyor falan böyle. Enteresan onun videosu var. Haaland röportajları diye girin. Tavsiye ederim. E, Mor ve Ötesi yeni bir albüm yaptı, Sirenler diye. Adamın Dibi diye iyi açılış şarkısı var. Onu tavsiye ederim. İki Şafak Arasında Selman Nacar'ın filmi. Onu da tavsiye ederim. Çok başarılı bir film.
Ee, bir de ne tavsiye edelim? C vitamini alın. <laughs> Hastalanmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı e, unutmayın. Skorer'de çok değerli başka videolar da oluyor. Onları da mutlaka izlemeden geçmeyin saygıdeğer izleyenler.